Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Evet. En başta şuraya bakalım. Of, az kalmamıza. Pardon, az kalmamıza demişim. Bitirmemize. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 15 tane 600 toplayacağız. Hiç düşünemem abicim. Uğraşamam da o yüzden. Ben direkt şöyle soygunda başlıyorum. İnşallah kazanırız. Oy abi, kolta bak. Oy, o kim? Tera mı? Tera mı o ne be? Allah, bittik. Onu Bo mu gönderiyor? El Primo mu gönderiyor? O kırmızı şey. Aa, bittik. Hayır, hayır, hayır. Kaleye saldırıyor. Kaleye saldırıyor. Hayır. Hayır. Kaleye saldırma. Kaleye saldırma. Kaleye. Kaleye saldırma. Hadi abi, onların kalesinin canını azaltın. Abicim ya. Hayır, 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 hayır. Ben burayla ilgileniyorum. Ben bizim kaleyle ilgileniyorum abi. Yok edin şu adam her kimse. 11 mi? 7. Bir abi biz kazandık. Net. Yok, bitti bitti. Biz kazandık canlı. Kazanamaz mıyız? Kazanamazmışız. Onların kalesinin abi hayır hayır hayır. Onlar kazanabilir. Hayır. Hayır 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 hayır. Öldür şu bo. Yu. O ya. Sana nefret ediyor. Biz kazandık. Kolay oldu. He, o Teraymış. 3 artı kupa. Ne? Aa. İşte bu. Muhteşem. Muhteşem abi. Güzel bence. Penny ile oynayalım. Penny de aynı Jessie gibi. Penny'yi de çok seviyorum.
Ama Penny ile soygun oynanır vallahi. Sanırsam galiba soygun oynanır. Evet, çok güzel oynanır. Da karşı takım. Abi öl. Ama o çok vuruyor, karakterin ismini unuttum. O öyle bir fazla vuruyor ki. Hocam öldür şu Tara kimse. Öldür Tara'yı. Öldür. Öldür Tara'yı. Yok edin abi şunlar her kimse o saniyede. Ha, hocam ama yani ne zorlaştırdınız be işi. Ne be? Lan hiçbir şey demeden geçiyorum. Bir şeyler dedi ama. Yol sizin ben. Tamam, o korur bizim kaleyi. Ama korumaz. Korur. Ama korumaz. Doğru şey dedim. Muhteşem dedim. Dünyanın en havalı şeyi bu. Nerede o? Neredesin demek ya? Ha? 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 Lan sen benim robotumu mu öldürüyorsun? He? Sen benim robotumu mu öldürüyorsun? He? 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 Siz şimdi onunla uğraşın. Abi bittik. Bak buralarda bir yerlerde pusuyorlar ama. Hep burada bunlar pusuyor sürekli. İkide bir pusuyor. Ulan ben tek başıma nasıl uğraşayım bunlarla? Hocam yalnız bırakmayın beni. Ha, öldüm ya, o yüzden yalnız kaldım. Ya bana ne, biz kaybetmiyoruz. Evet, kaybetmeyeceğiz de. Biz kazandık. Biz kazandık. Çünkü bizim şeyimizin 80 ne, lan ne 86'sı. Bak. O ne be, şeytan alev. O ne be, bu şeytan olmak mı istiyormuş?
Abi çok güzel. 6 şey. Nita'yla mı oynasak? Ya ben bo istiyorum. Dene dedim de.
We must fight for peace.
Ya çok güzel. Bo'yu ben çok beğendim. Öl.
My aim is true.
Öl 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 abicim. Öl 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 öl. Öl hocam hocam hoca. Hoca hoca hocam. Hocam. Ya ben çıkıyorum.
I am guided by the spirits.
Bu aslında kupa yolundaydı. Evet. Bitme gelmeme az kalmış. 400.000. Arkadaşım 400.000 dedi. Aha 4500'de güç ligi geliyor. Kazanana bakalım. Kim kazan like 9999 gelmiş. Bakın arkadaşlar bak. Bu soygunun dediği altında bile like yazıyor. Like atmayı unutmayın. Bir tane duello atsak. Bunun şeyini, karakterini değiştirelim hemen. Yalnız arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız, eğer benimle oynamak istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Adım Mehmet Ersuran, kulübüm Pro Kankalar, pro emojisi kalp. Allah Allah bittik. Tam bitmedik. Çok iyi. Bir anda şeyi Poco sandım. Bunun adı neydi? Abi işte neyse, bunu Poco sandım bir an. Öl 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 öl. Ben ayıyla hiç uğraşmayacağım. Abi öl. Ya hocam ama ya saymıyorum ben böyle.
Öl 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 öl. Hocam öl. Öl dedim sana. Öl. Ya lütfen ama ya ama. Hocam, hocam. İyi Poco. Poco asla kaybet. O sırada kaybediyormuş saniyede. Ya ayı gönderme olmuyor mu? Ayı göndermesen olmuyor mu abicim? Öl. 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 Gel buraya. Ay işte bu korkak korktu bak hemen. Hemen korktu. Korkak. Korkak. Lan hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır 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 öl öl. Abi çavurdun. Telefonu. Son bir maç oynayacağım. Elmas kapmaca oynayacağım. Günün adayları. Elmas kapmaca oynayacağım. Bir dakika benim şey görevim vardı. Tamam o tamamlanmış. Şey Brock'la. Hocam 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 çabuk çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma da görevlerden orada çift. Evet çift hesaplaşma çok iyi. Çabuk Jessie'yi al. Jessie ile çift hesaplaşma, tek hesaplaşma, elmas kapmaca acayip iyi. Yani birbirimizi öldürmeli şeyler acayip iyi. Böyle ayrı öldürmeli şeyler iyi değil ama. Al abicim sen onu. Al. Arkadaşlar ben bu karakteri Pam sanıyorum da öyle mi okunuyordu? Nasıl okunuyordu? İşte öyle bir şeyler okunuyordu. Abi bittik. Hayır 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 hayır. Gel lan. Seni ben buradan öldürmez miyim? Öl. Öl hocam öl. Öldür şu. No. Kazanacak mıyız?
Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öl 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 öl. I'm gonna take my heart. I'm gonna seni öldüremeyeceğiz mi sandın? İki kişiyiz biz, sen tek kişisin. İşte bu. Biz kazandık. Ve hadi görev tamamlansın. İşte bu. Görevimiz tamamlandı. 200 veriyor. Oradan 20 de ekledi. 220 veriyor. İşte bu. 271 oldu. Ya ben kostüm 10.000 mi? 10.000. Ya ne oluyor be? Ya bu iyice baga sıkıştı. Oyun acaba para mı yatırsam olur mu? Yok, annem kızar. Supercell dur. Supercell işlemi yapma, ben ona basmadım. İşlemi yapma Supercell. Oyun içinde. Aman sonra yaparız. Elmas kapmaca mı oynuyoruz? Bir tur elmas kapmaca oynayalım. Nita ile oynayalım. Seç dedik, oyna. Güzel abi. Hadi açıl. Hadi bir savaşçı kaldı. Tamam, altı oldu. Hadi bakalım kim alacak? Kim kazanacak? Bakalım bakalım. Olamaz. Acaba kim kazanacak? Olamaz. Belirli değil. Acaba kim kazanacak? Kimse bilmiyor. Ah! Hocam, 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 hocam. Hocam ayı. Hadi güçlen ayı. Ayı güçlen, ayı güçlen. Ayı dondurdu, o dondurdu ayı. Abi gücü çok güzelmiş. Ayı dondurdu onu. O dondururken de ben onu öldüremedim. Ne yazık ki. Hocam alsanıza, siz bir işe yaramayacak mısınız? Orada iki saattir elmas durmuyor mu? Tamam, yeni çıktıysa bir şey yok. Yeni çıktıysa hiçbir şey yok. Öldür. Ne oluyor be?
Allah, bitti şey gücümüz. Ayı yok et. Ayı yok. Yok et. Yok et. Alın alın alın. Hocam hocam hocam, niye almıyorsunuz? Alın şu elmasları. Hadi. Bir tane de elmas geliyor. Alın. Hadi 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 hadi. Biz kazandık işte 15'e 0. Dere Vortex kazanmış. Yıldız oyuncu olmuş. Devam. Ya ben onu açmadım. Abi bunun rütbesi 16 mı olacak? 16 olursa olmaz. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Ve bay bay. Bay bay.